Arkadaşlar, şimdi Minecraft dünyamı gezdireceğim size. Ve Minecraft dünyamda ne yapacağımızı bulacağız. Yapacağımızı yapacağız. Diğer videolar için beklemede kalın. Kayıt almıştım. Ama kayıt düzgün olmadığı için şuradaki şey yaptım. Şeyle videoda düşüyor şey. Bunu yaptım videoda. Ama şey olmadığı için, kayıt şey olmadığı için gözükmüyordu. Şey olmadı, sildim o kaydı. Sandalyenin altı gözüküyordu. Şimdi ayarlayabildiysem videoyu başlayacağız. Bunu yapmıştım. Şimdi ne yapayım diye düşünüyorum. Şu köpeği yapabilirim. Bu köpeği yapacağım. İlk önce şey olarak başlıyorum. Bastırınca şey oluyor. İlk önce böyle
Ya.
Yani düzgün dursana. Bantlayacağım şimdi, dur. Durun arkadaşlar. Şey olduğu için bantlayacağım. Ama nereye doğru bantlayacağım? O şey. Üstüme bantlayayım. Oldu mu? Dur. Zor şartlar altında çekiyorum videoyu. Oh, oldu. Düzgün yapabildiysem. Bant keseyim şimdi. Videoya devam edelim. Düştü gene, şey yapacağım. Kaldıracağım şimdi size. Heh, oldu. Bunu yapacağım. Şimdi oyuna döndüm. Böyle çıkıp gireceğim hemen. Çünkü şey oluyor. Akılda kalmıyor. Beyaz beton. Değil mi? Beyaz beton, kırmızı beton.
Beyaz terakota. Terakota. Artık o kadar fazla renk kötü olduğu için, renkler kötü olduğu için anlıyorum. Bu cam göbeği galiba. Şarkı açacağım size şimdi. Bu ne bilmiyorum. Kırmızı şey koyarım. Kahverengi şey. Dur, gri terakota bu. Kahverengi terakota gel. Bunlar şeyimin haritası olduğu için bunlar şey olacak. Şu şey galiba. Beton ya da terakotadır büyük ihtimalle. Bunu koyarım. Kuş sesi gelir. Kuş sesi geliyor. Kırmızı koyacağım ya buraya. İlk önce yer arıyoruz. İkinci olarak. Bura güzel. Buraya yapacağım. Ya da şuraya mı yapsam? Buraya yapacağım. Çalılıkları temizliyorum. Başlıyorum. Ama biraz yakın olacağı için şuradan başlayayım. Allah'ım sanki cennet bu. Dur size şarkı açacağım ama şey baktığımda gidecek. <laughs> Böyle gidecek işte. Ya da açmayayım ya. Çünkü gidiyor. Burada şarkı açmadığım için buraya şey koyarım. Başka yerden şarkı koyarım. Çok basit zaten bunları yapmak. Ama akılda kalmadığı için böyle şey yapıyorum. Bakarak yapıyorum. Bakıp çekiyorum. Yanıma çirkin kızlar gelmesin. Ya bana ne, bana ne. Sevmezsen sevme kızım, bana ne. Derler de normale, normale, normale. Dönemem dünya normale, normale.
O Spotify'a gelmesi gerek. Ama 15 Haziran'da mı ne gelecekmiş? Biz Haziran'da mıyız? Ağustos'ta mıyız? Ağustos'taydık. O zaman gelecekmiş işte. Bitecek şimdi. Sonra siz yorumlarda yazın ne yapacağımı. Ben de onu yapayım. Köpeği yaptım. Bakın. Fotoğraf atamıyorsunuz ama söyleyin ne yapacağımı. Ona göre ben Pinterest'ten bulurum. Onu yaparım.